Günler diliyoruz. Gerçekten çok garip, çok değişik günlerden geçiyoruz. Ee, bu zamanları bir an önce atlatmak istiyoruz. Tabii e, şu süreçte olumsuz şeyler ve karamsarlıkla beraber umut verici, ümit verici şeyler yapmak istiyoruz. Özellikle değerli çocuklarımız için bir şeyler yapmak istiyoruz. O yüzden buradayız. Elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince e, sevgili çocuklarımız için eğlenceli, eğitici, faydalı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu arada iki tane kamera var. Biraz ona bakıyorum, biraz buna bakıyorum. Hem YouTube'dan da canlı yayın yapıyoruz şu anda. Çünkü Instagram kullanmayan e, izleyicilerimiz var. Özellikle bize YouTube'dan da canlı yayın yapmamız konusunda e, istekte bulundular. O yüzden e, hem bilgisayardan hem de telefondan böyle yayın yapıyoruz. Biraz size bakıyorum, biraz size bakıyorum. Böyle bir şeyler oluyor. Evet, e, teşekkür ederiz. Bakalım şeyler var mı, var mı diye bakıyoruz. Yazılar, yazılar. Merhaba demiş arkadaşlar. Hepinize merhaba diyoruz. O zaman yayınımıza başlıyoruz değerli izleyicilerimiz. Öncelikle size kendimi tanıtayım. Benim adım Filiz Aksu. Misal Kukla Tiyatrosu, Misal Art Puppet olarak iki bin on beşten bu yana kukla tiyatrosu yapıyoruz. Daha önce tiyatro deneyimimiz vardı. Çocuklara yönelik özellikle özgün ve değerler eğitimine yönelik içerikler üretiyoruz. Misal Art Puppet olarak bu konuda bir aile şirketiyiz diyebiliriz. Mustafa Bey e, proje üretimi ve şu an prodüksiyon konusunda yardımcı oluyor. Benim çok değerli danışmanım oğlum, on bir yaşındaki oğlum Muhammed Emin Aksu aynı şekilde değerli fikirleriyle faydalı oluyor, destek oluyor dedikten sonra biz ne yapacağız? Biz her hafta böyle yayınlar yapmayı düşünüyoruz. Bir atasözleri serimiz ve farklı içeriklerimiz olacak, özgün içeriklerimiz olacak. Hem böyle çocuklarımıza değerli vakitlerini güzel bir şekilde geçirmelerine fayda sağlamak istiyoruz. Değerler eğitimi birinci önceliğimiz. Ve e, önce biraz kuklalarımıza sohbet edeceğiz ve atasözlerimizi işleyeceğiz. Sonrasında küçük bir yarışma yapacağız. Ve bu yayında e, canlı yayına katılacaksınız. Instagram üzerinden yapacağız bunu. Size böyle birkaç tane soru soracağız. Ve bu sorular karşılığında, yani atasözleriyle ilgili sorularımız olacak. Ondan sonra da bir iki arkadaşımıza kitap hediye edeceğiz. Ve e, ben şundan bahsetmek istiyorum. Metin Özdamarlar Eğlenceli Bilgi e, serisinin üreticisi yazıyor. Eğlenceli Tarih, özür dilerim. Ve bu yayında bizim üç tane e, arkadaşımıza kendisi kendi kitaplarından hediye olarak gönderecek.
Böyle bir şey rica ettik. O da sağ olsun kabul etti. Gerçekten tarihi eğlenceli ve eğitici şekilde anlatan muhteşem bir yazar ki ben de okuyorum kitaplarını. Örnek olarak bunu size gösteriyorum. Evet, Metin Özdamarlar'a buradan teşekkür ediyoruz. Şimdi o zaman ne yapalım? Başlayalım. Tuna'mızı çağıralım. Evet Tunacığım, neredesin? Herkes bence heyecanla seni bekliyor. Ama bence sen masanın altına saklandın. Çık bakalım. Şşt. Tuna. Hadi biraz daha yüzünü gösterebilirsin. Şu an sadece insanlar gözlerini görüyor galiba. Evet. Herkese merhaba demek ister misin? Niye? Küsmüş. <coughs> Acaba niye küsmüş? Tunacığım niye küstün?
Ama sen hiç benden bahsetmiyorsun. Hep e, Muhammed Emin'den bahsediyorsun. Hep kendinden bahsediyorsun. Hani ben?
Ay canım sen zaten bizim ekibin incisisin, bir numarasısın, en tatlısısın, en hoşusun diyebiliriz.
Aa, <laughs> ay.
Ne oldu? Hoşuna gitti galiba değil mi?
Hı hı.
Ee, Tunacığım nasılsın? Nasıl gidiyor günlerin? Anlat bakalım biraz bize.
Metin Bey yayına katılmak istiyor.
Aa, Metin Bey yayına katılmak istiyormuş. Tamam. Metin Bey yayını alalım o zaman. Metin Özdamarlar sevgili e, Eğlenceli Tarih serisinin yazarı diyelim. Ben göremiyorum ama katıldı mı şu anda?
Şimdi bekliyoruz.
Metin abi ben de çok seviyorum. Gerçekten kitapları çok eğlenceli ve güzel. Hı hı.
Hı. Cevap gelmedi. Tamam, devam edelim.
Tamam, biz devam edelim o zaman. Metin Bey bağlantı kuramadık galiba. Tekrar katılmak isterseniz istek gönderirseniz çok mutlu oluruz sizi yayınımızda ağırlamaktan. Evet Tunacığım, sana bir şey sormuştum. Günlerin nasıl geçiyor diye. Uzaktan eğitim nasıl gidiyor?
Uzaktan eğitim çok uzaklara gidiyor. Oho!
<laughs> Nereye gidiyor yani?
Vallahi çok uzaklara gidiyor. Uzaktan eğitim çok zormuş ya. Öğretmen karşıda, ödevler karşıda, her şey karşıda. Böyle yaşamak çok zormuş. Ne çileli başım varmış.
Oo, dur canım. Sen daha küçüksün, gençsin, eğleneceksin, gezeceksin, tozacaksın. Bence çocukluğunun zevkini yaşa, keyfine var. Öyle daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ah, umarım öyle olur.
Peki şimdi Tunacığım, sana bir şey sormak istiyorum. Biliyorsun ki biz bu seride atasözlerimizi işliyoruz. Atasözlerimizi öğretmek, anlatmak istiyoruz. Sen atasözleri hakkında ne düşünüyorsun?
Bence atasözleri çok mantıklı değil.
Atasözleri çok mantıklı değil mi?
Çok özür dilerim. Nasıl yani atasözleri mantıklı değil?
Yani bu atasözlerini kim söylemiş? Yani ben de bir tane söz söylesem benimki de atasözü olur, öyle değil mi?
Yani e, aslında o işler öyle olmuyor. Mesela senin atasözün ne?
Ben bunu Emin abimden duymuştum.
Evet. Söyle bakalım. Şöyle karşıya doğru söyleyebilirsin.
Tamam, söylüyorum. Benim atasözüm, yani Emin abimin atasözü, Wi-Fi'den bağlanana internet paketin var mı diye sorulmaz.
Nasıl yani? Bu şimdi nasıl bir atasözü?
İşte Wi-Fi'den bağlanana internet paketin var mı diye sorulmaz.
<laughs> Yani bu biraz e, modern bir espri gibi oldu aslında.
Olabilir, ben de ata sayılırım.
Nasıl yani?
E ben de büyüyünce, kocaman olunca benim de çocuklarım olacak. Ondan sonra onun çocukları, onun çocukları, onun, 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 hepsinin çocukları olunca benim söylediğim sözler de atasözü olabilir. Bu atasözünü kimler söylemiş, neden söylemiş, nasıl söylemiş hiç belli değil.
Bak canım şöyle. Atasözleri belli zamanlarda insanların başlarından olaylar geçiyor, bir şeyler geçiyor, bazı zorluklarla karşılaşıyorlar ve onun üzerine bir söz söylüyorlar. Sonrasında da söylene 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 günümüze kadar geliyor ve oluyor atasözü. Atalarımızdan gelen söz. Geçmişten gelen söz diyebiliriz yani. Tamam mı? Tamam. Hatta ben sana şimdi bu akşam bir atasözü öğretmek istiyorum.
Ben de öğrenmek isterim o zaman.
Tamam. <clears throat> Şöyle söyleyeyim. Benim de çok sevdiğim bir atasözüdür bu. Yazın başı pişenin, kışın aşı pişer. Evet, yazın aşı pişenin... <laughs> Yok öyle değil. Şimdi ben de karıştırdım. Yazın başı pişenin, kışın aşı pişer. Neymiş?
O zaman bu kelle paça çorbasından bahsediyorum. <laughs>
Ya olur mu canım?
Ama baş piştiğine göre kelle paça. <laughs>
Canım kelle paça değil.
Ee, kimin de o zaman başı pişer ki yani? Aş da piştiğine göre aş yemek demek değil mi? Çorba olduğuna göre kelle paça, işkembe. Ay ben onları pek sevmiyorum ama sevenler de var galiba. Yani yazın ee, başı pişen koyun mu oluyor? Oğlak mı oluyor?
Tuna sen çok farklı yerlere gittin. Bak şimdi. Ben sana bunu güzel bir hikayeyle anlatayım. Şimdi hazır mısın dinlemeye? Tamam, anlatıyorum o zaman. Sevgili izleyicilerimiz, yazın başı pişenin, kışın aşı pişer ne demek? Bununla alakalı bir hikaye anlatmak istiyorum. Evet.
Çok uzaklarda bir yerde bir köy varmış. Bu köy o kadar sıcak, o kadar sıcakmış ki yumurtayı atsan neredeyse saniyeler içerisinde pişecek hale gelirmiş, tamam mı? Ve bizim bu sıcak dediğimiz köyde bir tane çiftçi varmış. Çiftçi her sabah gidermiş, sabah köründe kalkarmış, tarlasına ekin ekmeye, buğday biçmeye, meyve sulamaya gidermiş. Yani bitkileriyle, ekinleriyle ilgilenmeye gidermiş. Tabii çok sıcak olduğu için de köylülerden çoğu kahvede otururlarmış, gelip geçenlere bakarlarmış. Özellikle bizim bu çiftçiyi görünce gülmekten ölürlermiş.
Ama niye gülmekten ölürlermiş? Neden gülüyorlar ki o kadar?
Çünkü yazın sıcakta çalıştığı için bu çiftçinin yüzü artık tarladan dönerken böyle domates gibi kızarmış olurmuş. Hatta terini silmek için böyle kasketini çıkardığındaysa sanki şurası şöyle çizilmiş de kenarları boyanmış gibi kırmızı domates gibi olurmuş. Bunu gören köylüler de gülmekten yarılırlarmış. E tabii bu her gün her gün böyle devam ede devam ede gelmiş kış ayı. Ne olmuş kış ayı gelince? Artık insanlar evlerinde oturmaya başlamışlar ve tabii bizim çalışmayan, kahvede oturan köylülerse ekmek yok, buğday yok, çalışmadıkları için evde hiçbir şey yok. O yüzden otururlarmış böyle. <coughs> Çok özür diliyorum. Az önce yayına başlamadan önce su içeyim dedim. Tekrar su içiyorum. Ve su genizime kaçtı. <clears throat> Böyle nazar diyelim, artık nazar çıkmış olsun. Ne diyorduk? Tabii yazın böyle kahvede oturan köylüler kışın yiyecek ekmek bulamadıkları için birbirlerinden ödünç un, ekmek istemeye giderlermiş. Artık yani un yok, ekmek yok. Ve bizim bu çok çalışkan köylünün kapısını çaldığındaysa, e, köylü de çiftçimiz de dayanamadığı için ödünç olarak un ve buğday verirmiş ve dermiş ki her gelene yazın başı pişenin kışın aşı pişer dermiş.
Ha, anladım.
Ne anladın?
Yani yazın dışarıda çalışanlar daha zengin olurlar.
<laughs> Aslında öyle değil. Yani emek vereceksin ki çalışacaksın, biraz zorluk çekeceksin. Sonra da onun ödülünü alırsın ve aç kalmazsın demek. Anladın mı Tunacığım?
Anladım, tamam. Bunu öğrendiğim gerçekten iyi oldu. Sevindim. Yazın kaşı pişenin,
Kaşı değil. Yazın başı pişenin
yazın başı pişenin, kışın da
Evet.
Kışın, kışın kaşı kanar.
Evet. <laughs> Ya bak, yazın başı pişenin kışın aşı pişer.
Yazın başı pişenin, kışın taşı pişer.
Aşı pişer.
Aşı pişer.
Evet.
Aşı pişer.
Tamam, çok güzel. Gayet iyi.
Aşı pişer.
Tamam, gayet iyi, tamam. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir de ben e, aslında bunu her zaman yapabiliriz ama siz de bu konuda fikirlerinizi üretebilirsiniz. Biz şu an Finlandiya'dayız ve ben biraz araştırdım ve Fince bir atasözü öğrendim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Yksi mätä omena pilaa koko korin. Yksi mätä omena pilaa koko korin. Yani bir çürük elma bütün sepeti bozar. Bu da Fin bir atasözüymüş. Sizlerle bunu paylaşmak istedik.
Aşı pişer.
Tamam canım, orayı geçtik.
Aşı pişer.
Tamam.